Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Şeklim her zaman iyidir çünkü çok savaş verdim dostum bunun için. Her kapı neden kilitli dünkü bebelerden niye korktun? Hepinizi izledim ve çok güldüm.
Cidden.
Gün gören neler borçlu gençliğime, arasam daha bulamam suçlu.
Yok.
Hiç hedef yok. Bırakırım içinize bir çocuk, bir önemi kalmaz yaşımın. Dostumun kuyusunu kazamam ben, parayı kırarsam hepsini taşırım. Az konuşurum az anlaşırım. Yak gemileri yak limanları. Hiçbirinizden taktik almadım, daha çok denedim sakin kalmayı. Henüz ölmek için erken, geri dönmek için bir sebep yok. Size bakıyorum her şeyiniz rol ve de aranızda kendime denk yok. En dibe düştüm derken kendine farklı hedef koy. Ver paranın hakkını John John ve de lütfen düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Yeme hakkımı savaştım çok, gördüm her yolu bunaldım artık. Demek her şeyi kolay sandık. İçtim alkol ve abarttım. Çizdiğim adının üstüne çizgi. Bakmam artık öylece kalsın. Bitti dedim ve her şey bitti. Bize ters ya ne bu rahatlık. Olamıyorum o piçler gibi. Dolanıyorum üstüm dolu. Susamıyorum amcıklara ka. Kafa tutuyorum alayına moruk. Dinlemem hiç öğütlerini. Bir bok olsaydı ondan olurdu. Çocukken bile çetemiz vardı. Paralar hep bende dururdu. Kapa gözünü, çek buradan, çek beni dertten sahte huzurdan. Kaçıyor bu tren hız alıyor yeniden. Daha dibe batamıyor teknemiz anla. Neden hiç ağır olamadın hala? Bizi vicdan yaraladı kardeş. İyi dileklerini kendine sakla, İhtiyacım yok. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan.